Hello. Hello. Merhaba. How are you?
Adaya gideceğim diyor, evrak al. Adaya git, evrak al, geri gel. Daha havalimanına git. Aslında aralar sabit abi, birer tane evrak olması lazım.
Hayırlara vesile bu saatte diyor Arzu. Evet. Size ayna olarak kullanayım yine. Çok güzel kokuyor.
Bir şey
Nasılsınız canım benim? Ne yapıyorsunuz? Yeni mi uyandınız? Dün gece <clears throat> dediğim gibi şu anda neyi bilmen gerek videosundan sonra Donna Carmen <clears throat> parçasını açıp kendinizi bir şöyle gözden geçirdiniz mi? Kim yaptı? Vallahi ben açtım hakikaten böyle bir oh genişledim, içim rahatladı. Ay, oh. Yazdan kalma bir gün ve sen diyor. Ama buraya da sonbahar gelmemiş. Ben bir deniz yapma acaba diyorum açıkçası. Yapmaya da bilirim, yapabilirim, bilmiyorum. Duruma göre. Çok güzeldi. Hemen buldum Donna Carmen, dinledim müziği diyor Rabia. Aferin kız.
Sedef'im artık hangi videoyu tekrar izleyeceğim karar veremiyorum deyip gülüyor kübizm. Hepsini izledin galiba. <clears throat> O zaman ard arda yeni videolar koyalım bari. Evet, herkes grip dikkat et Caney diyor Seda. Dikkat ediyor oraya. Sanırım dondum yine. Ya şimdi burada çok turist var, tamam mı? Hep de rezerve olmuş masalar. Ben de böyle küçük bir masaya oturdum. Böyle son taraflarda. Şöyle, şöyle. Bak hep rezerve masalar. Çok kalabalık. Bura kalabalık, bura kalabalık. Evet. Bir merhaba diyeyim dedim. Belli ki buradan tarot bakamayacağız. Evet, donuyor çünkü. Belki benim o şeye gidebilirim, orada bakarım yine bahçeye. Barbunya. Çayım nerede? Çayım nerede? Evet, ne yaptık? Şu an neyi bilmen gerekiyor videosu yaptık gece. İzlemeyenler izlesin. Çok önemli şeylerden bahsettik. Çok güzel ve önemli mesajlar çıktı.
Sağ ol Rabia'cığım, canlarım benim. İyi niyetli yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Dışarıda işim vardı bugün de. Biraz sabahtan halledeyim de kurtulayım dedim. Akşam çünkü tarot dersi var. Biliyorsunuz üyelikten atölye alabiliyorsunuz. Temel seviye tarot atölyesi. Evet. Katıl butonuna tıklıyorsun. Önüne çıkan seçeneklerden en altta temel seviye tarot atölye yazıyor. Ona tıkladığında üyelik alabiliyorsun ve bütün derslere erişebiliyorsun. Gece izlerken uyuyakalmış Yeşim. Bir daha izle ya da kaldığın yerden devam et. Evet. Şuradan bir parça mücver alayım. Aç ağzını. Mücver. <laughs> Bu mücveri yapması çok kolay aslında. Evde kabak vardı, yapayım bari. Ama pirinçle yapacağım. Yeni bir şey öğrendim. Yeni bir mücver. Pirinci haşlıyorsun. Kabakları rendeliyorsun. Suyunu sıkıyorsun. Sonra pirincin içine rendelediğin kabakları koyuyorsun. Suyu sıkılmış kabakları. İçine de bir yumurta. Sanırım 2 kaşık un. İstersen tercihe göre yeşil soğan iyi gider. Karıştır, karıştır, karıştır. Kızgın yağda böyle bir kaşık al, koy, köfte gibi yap. Bir kaşık al, koy, köfte gibi yap. Oh, mis gibi. Hem böyle daha tok bir mücver olabilir. Onu deneyeceğim inşallah.
Bak Rabia ne demiş? Videoları birkaç kez izlemek bende hep farklı açılımlar getiriyor demiş. Söylemiştik tabii, olur öyle. Çünkü çok detaylı bakıyoruz, çok şeyden bahsediyoruz. Detaylı olunca hani bir daha üstünden geçince dinlemediğin veya anlamadığın yerleri daha iyi anlıyorsun. Evet, daha kıvamlı, doyurucu olabileceği için biraz da pirinç eklemek lazım şu mücvere. Yoksa kağıt gibi oluyor. Ben gurmeyim de arkadaşlar. Evet, yemeğin lezzeti önemli. <chuckles> Yemek bile bir ritüel bence. Ay çayım gelmedi. Anca demleniyor galiba. <coughs> Garson da göremiyorum etrafta. Ben bir gidip çayımı sorayım ya. <clears throat> Nerede benim çayım? Oh my gosh. O ne kalabalık, o ne kalabalık. Çantamı alayım ne olur ne olmaz. İşte böyle arkadaşlar, ben Eylül'ü seviyorum dedim ya. Eylül'de hani böyle üstü turistler geliyor. Çayım nerede?
Bir tane duble demli çay.
Duble değil. Benim çay nerede? Duble değil ama.
Tamam, normalde.
Evet.
Hayır. Ah. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ay. Niye dondu bu yine? Gördüğünüz gibi sezon bitmedi daha. Asıl şimdi başlamış kaliteli sezon.
Yes. This is celery. This is yogurt with eggplant, red sweet yogurt, thick yogurt. That is fried eggplant, tomato, pepper mix. Yellow one, fava beans, yok, hummus.
Yani zaten nereye gitsem doluyor. Doluyor.
Abla duble şey sana yaptırmıştım ama.
Yok, duble istemedim ben. Şu küçükten istedim. Sağ olasın. Oh, alayım da. Şekerle içmesem bile şu ses hoşuma gidiyor. Evet. Şerefe. Öğle çayı. Öğle çayı. Oh yarabbi. Kendime geldim. Evet, bugün müsait olunca canlı yayın yapabilirim. Aybükeciğim.
Oh yarabbi. Çay yeni yapıldı. Sıcak sıcak. Tavşan kanı. Hadi hep beraber siz de için. Zaten kiminiz kahvaltı yapıyordur herhalde. Ah. Şu cuarayı da içeyim de kapatacağım. Çok uzatmayacağım. Çünkü şu an bu seste, bu kalabalıkta ve bu donmalarla bakamıyorum. Bak size bir göçmen kahvaltısı söyleyeyim. Kırmızı taze biber. Ondan sonra yeşil biber. Bunları közlüyorsun. Közledikten sonra kabuklarını sıyırıyorsun. Dilim dilim kesiyorsun. Domatesin de kabuğunu soyuyorsun. Ondan sonra onu da dilimliyorsun. Hepsini karıştırıyorsun. İçine 2-3 diş sarımsak ya da istediğin kadar sarımsak, ne kadar istiyorsun. İşte bir diş de olur, iki diş de olur, üç diş de olur. Sarımsağı da katıyorsun. Üstüne zeytinyağı, limon. Ekmeğe bandıra bandıra yiyorsun. Çayla çok güzel oluyor. İsteğe göre lor peyniri koyabilirsin içine. Veya sevdiğin bir peynir atıştırabilirsin içine. Evet. Bir Yugoslav göçmeni birinden öğrenmiştim de. Adı lazım değil.
Evet, göçmenler zaten muhacirler ya da göçmenler işte. Özellikle Yugoslav göçmenleri falan, Girit. Bunlar işi biliyor. Bayağı güzel mezeler, yemekler, hamaratlar yani o konuda. O sohbet yayını mı diyor Kartal. Evet. Sohbet ediyoruz. Aa tabii canım. Kızarmış ekmek yapıp da onu da bandırarak böyle o söylediğim karışıma bandırırsan güzel olur. <clears throat> Evet Rabia, aynen çok lezzetli oluyor ya. Yani diyelim karnın acıktı, evde bir şey yok, tamam mı? Biber domates var. Közle biberleri ama böyle biraz iri olsun. Daha kolay hani közlenince kabuğu kolay soyulsun. Kırmızı biber, yeşil biber, <clears throat> domates. Hepsinin kabuğu sıyrılmış. Dilimliyorsun. Zeytinyağı, işte isteğe göre tuz. Mutlaka sarımsak olacak. Soğan karıştırma. Evet, muhteşem oluyor. Vallahi ben akşam makarna yaptım arkadaşlar ya. Çok acıkmışım. Bir peynirli spagetti yaptım yani. <chuckles> Evet, kekik. Aa doğru, kekik de atabilirsin üstüne ya da nane. O söylediğim karışımın yani üstüne. Ama kekik var ya, çorbalarda da çok iyi gidiyor kekik çorbalarda. Hem faydalı. Oh, çay çok iyi geldi. Oh. Evet, bu akşam hayırlısıyla saat 10'da, akşam 10'da 4. tarot dersimize gireceğiz. Bu sefer 2 saat yapacağız. Dediğim gibi isteyenler katıl butonundan tarot atölyesine katılabilir, tüm derslere erişebilir. Bu moderatör arkadaşlarım benim e-mail adresimi veriyorsunuz ya, şeyi de yapın bilmeyenler için. Çünkü tarot dersi almak isteyenler oluyor. Evet, katıl butonundan tarot temel seviye atölyeye katılmak için onları da ekleyin notlara. Moderatör. Telefon çaldı. Telefon çaldı, ekran gitti ya. Allah Allah.
<clears throat> Arkadaşlarım, ben şimdi kapatayım. Telefon geldi de bir telefona bakayım. Önemli olabilir. Görüşürüz sonra, okey? Şu bahçeye gitmeyi bir deneyeceğim. Oradan belki tarot açarım. Vakit daha erken. <clears throat> Görüşürüz. Şimdilik bye.